Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Emir X V W. Bugün sizlerle kariyerimizin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu. iki üç gündür. Çok özür dilerim. İnternet yoktu daha doğrusu. Gördüğünüz gibi geçen gün çok orta sahamız var ve biz bunları satamadığımız için elimizde kaldı. Böyle bir takımımız var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben kameramı yok edeyim. Gördüğünüz gibi. Sağ bekte Palmer yerine Zeumura'yı kullanacağım. Bakalım nasıl şeyler olacak arkadaşlar. Nasıl görüntüler edecek. Bu takımı arkadaşlar şampiyon edip arkadaşlar sezon pasımızı da aldık. Ben burayı keseyim isterseniz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve bugün e, biz birinciyiz, ikinci Willem'le maçımız olacak. Bremen City Willem maçı. Bu arada arkadaşlar aklımdayken hemen biz şu şeyimizi yapalım. Arkadaşlar. Ee, ya aman ya, <laughs> sinir oldum. Logomuzu hemen alalım. Ben bu logoyu seçtim. Arkadaşlar bu logo. Hemen arkadaşlar ben şeylerini ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarladım. Böyle bir takımımız var. Yani takım şablonumuz. Tüm şeylerimizle. Evet, hemen maça geçiyoruz. Ee, gördüğünüz gibi karşı takımda Ogbeche, Fransol ve Crocs forvet üçlüsü var. Crocs sanırım orta saha elli dokuzluk. Yani ben ezeceğimizi düşünüyorum. Yani genellikle elli dokuz elli sekizlik oyuncularla çıkmışlar. Her neyse, yanlış tuşa bastım, özür dilerim. Biz e, iç saha formamız, onlar yedek deplasman formu.
Welcome to today's game and a big expectant crowd here to watch these two teams who really are in form.
Arkadaşlar benim videomda sesim gelmediği için sesini kısıyoruz. Willem'in ilk on biri böyleymiş. Crocs genç ama kötü be. Her neyse. Lefting ile maç başlıyor. Van der Lindel Silas aldı. Olmaz. Luis Alberto. Silasov. Loli. Alberto kaleci. Ben isimleri bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden kaleci diyorum. Kusuruma bakmayın. Kaleciyi çıkartacağım lan. Delirttiniz oğlum beni. Lollipop, loli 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 loli. Dedim loli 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 loli. Joe Loli çok güzel bir kafa golü. Hemen sizde dediğim gibi tüm golleri kaydediyorum.
Loli çok güzel vurdu kaleyi. Kaleci dondu kaldı resmen. Kilitlendi. Dediğim gibi arkadaşlar şu kameramı biraz küçülteyim. Daha daha küçülmüyor. En fazla bu kadar. Bu kadar da bence iyi. Yasin Adli. Victor. Yasin Adli arkadaşlar bu arada Fransa'da şu anda çok iyi bir oyuncu. Ben takip ediyorum. Sanırım Bordeaux'da oynuyordu. Bordeaux. Fransa'da Victor. Loli alamadı. Lehman. Zeumura. Zeumura. Loli'nin önüne Loli. Şimdi Silasov, Silasov, Silasov. Ya pas mı oldu? Ne oldu orada? Loli attı golü. Dedim Loli, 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 Loli. Arkadaşlar yapabilirsem buraya efekt yapacağım. Yapamazsam kusuruma bakmayın. Loli Show. Tay yarim yarim yani. Yarim yarim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce Mehmet Baki geldi. Gördüğünüz gibi P U B G oynayan komik anlar. Her neyse arkadaşlar devam edelim. iki sıfırdan. Rienstra. Silasov aldı. Silasov alamamış pardon. Van der Linden. Sattığımız oyuncu ya. Van der Linden satmış mıydık hatırlamıyorum. Crocs, Crocs, Crocs. Her neyse biz. Oo güzel pas attı da. İş, arkadaşlar kaleci forması ne kadar güzel değil mi renkleri? Her neyse. Ulan yanlış tarafa attık. Zeumur adamsın. Loli hat-trick'e mi gidiyor? Loli. Lollipop Loli. Biz buna l dedim. Hayır atamadı. Ulan foul var hocam. Alessami. Alessami altmış yedi gene sahip. yirmi sekiz yaşındaymış bizim Alessami. Yasin Adli zaten yirmi yaşında mı yirmi iki mi ne? Holmes. Loli. Olmadı golü. <laughs> Loli çok iyi oyuncu çıktı arkadaşlar. Ben Loli'yi satmayacağım yani. Satmak istemiyorum. Ne biçim şey o? Yasin Adli. Alberto. Sov. Loli. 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 Joe Loli. Dışarıya. Joe Loli. Arkadaşlar bu arada arkada Salih Mesut Özil'in imza törenini izliyor. Ses geliyorsa kusura bakmayın. O tam bir Fenerli, ben de Fenerliyim. Asla bunda vazgeçmeyeceğim. Bir ara Fener bırakmaya çalıştım. Yani uzun zamandır şampiyon olamadığı için. Arkadaşlar küçükken babam kızdı, o günden beri zaten ben doğuştan Fenerliyim her neyse. Rienstra. Zemura alamadı. Zemura zaten pas verdi. Lefting.
Sami Hayeden alamadı. Atağı yönünü değiştirdiler. Renstra derken bizim bize Umra aldı da Van der Linden'a verdi. Her neyse, kalecimiz neden çıkırsan. Bu arada değişikliğimizi yapalım. Holmes yerine Alex Movat giriyor. Movat sanırım bizim o e, eski göbek oyuncumuz altmış birlik Lees. Alberto, Alberto alamadı. Ogbeche. Lees. Şimdi Sov, Silasov, Silasov. Loli offside yok, offside yok, zaten offside yok. Gol, hat-trick mi yapıyor? Hat-trick yapamıyor. Movat. Alberto. Loli. Offside. Şşt. Offside, offside, offside. Ya Loli ya. Ulan kaç gol kaçırdın? Belki iki gol attın da. Victor alamadı. Lefting. Krok. Konuşarak oynamak çok zor. Joao Victor. Evet arkadaşlar. Her neyse devam edelim. Tacımızı Yasin Atli Maldonado kullandı. Maldonado. Şimdi Silasov'a güzel pas. Offside mi? Lan neresi offside? Bak offside olmadığı için göstermiyor. Luis Alberto. Alberto Loli. Bak Loli bu sefer at Loli. Lollipop Loli. Lollipop'un tekisini ulan. Gene atamadı. Her neyse Yasin Atli yerine Mete Willock girsin. Lan bir de hakemmiş o. Hakem mi lan o? Hakemmiş. Oğlum ne oluyor lan? Alberto oldu. Ulan Alberto. Loli attı. Lan! Quick fuck week no oyna. Ne oluyor oğlum? Loli bak bunu atmazsan gari. Ulan kız şunun sesini Salih. Kız. Arkadaşlar pardon, biraz sorunlar oldu. Ne oldu oğlum? Yani gündüzler.
Niye açılmıyor lan bu? Emir bir dakika, şunu hemen şarja sokmam lazım çünkü.
Tamam, sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Açılmıyor.
Evet arkadaşlar, ezeceğiz dedik. iki bir, hani iki sıfır kazandık. Açıl, açıl, açıl. Loli seksen uz varmış lan adamda.
Bizim Loli işte. Her neyse. Arkadaşlar bu arada size bir sürprizim var. iki dakika şey yapacağım. Ne var? Her neyse tamam, bunları ben zaten hepsini. Arkadaşlar benim için bunların hepsi bebek işi. Hepsini yeneceğim. Bir bakalım neler gelmiş. Mamadou Thiam. Voo, Mame Thiam. Mamadou Thiam, Mame Thiam'mış arkadaşlar bu arada oyuna yanlış yazılmış. Her neyse ben size bir sürprizim var demiştim. iki dakika bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, baktım geldim ve size sürprizim olan Jololi'yi araştırmıştım. Arkadaşlar Jololi, arkadaşlar bizim Jololi yirmi sekiz yaşında ve Nottingham Forest'lı bir oyuncuymuş. yirmi sekiz yaşında dediğim gibi. Ben yanlışlıkla girdim. Her neyse. Evet ve ikinci ve son maçımıza geçiyoruz. Dediğim gibi ya bir maç ya iki maç olacak. Transfer olursa iki maç. Ve arkadaşlar bu arada bölüm sonunda sizle beraber antrenman yapacağım. Arkadaşlar ya da vaz mı geçeyim? Maç mı yapayım? Maç mı antrenman mı? Hemen anket yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, anketin sonucunu gösteremedim bir türlü ama anketin sonucu antrenman yap çıktı. Arkadaşlar hemen şuradan antrenman yap diyoruz.
Bazı
Antrenman. Evet, direkt serbest antrenman değil de serbest vuruşla başlayacağım. Bak arkadaşlar, sizin için bu gol benden size gelsin. Alberto pas verdi. Silasov. Arkadaşlar ya ne kadar zor atması. Çok zor, daha iyi. Eskiden ne kadar basitti. Bak, atamıyorum arkadaşlar ya.
Ulan hala neden şu ışık yanıyor acaba?
Oğlum buraya mı at dedim la. Arkadaşlar bu gol olmazsa antrenmandan çıkacağım. Olmadı. Dur, son kez kaleciyi çıkar çağırdım. Kaleciyle gol atma görevi. Kaleciyi bırak. Her neyse. Geçelim biz bu anları. Kornere veya da penaltı penaltı. Luis Alberto'nun penaltıları çok tehlikeli diyorlar. İzledim bir maçlığını ama bir maç boyunca Lazio'nun izledim.
Oldu.
Bu arada arkadan sesler geliyor arkadaşlar. Pardon o yüzden. Değil mi Mehmet Baki'cim? Onun şey arkadaşlar bilgisayarı bozuktu. Onu yaptı da o. Onun sesi geliyor. Puh, salak atamadı. Ulan kurtaracak gibi.
E, kurtaramadı ki, kurtaramadı ki. Her neyse, kornere geçelim. Sonra serbest antrenmanla günün maçlarını kariyer üçüncüyü bitireceğiz.
Yavaş yavaş.
Yasin Atli, Atli, Atli. Oy. Luis Alberto Holmes. Luis. Yasin Atli. Yasin Atli. Victor, Victor, Doktor Hector. Alberto. Loli. Toselli çıktı. Neyse biz bunu bitirelim. Serbest antrenmanla şeyimizi de bitirelim. Yasin Adli. Silaso. Olmuş, olmuş, olmuş yetişemedi. Olmuş da hızlı bir oyuncuymuş. Olmuş bu arada. Alberto. Onu da araştıracağım öbürkü bölüme. Arkadaşlar. Sırayla tüm takımı araştıracağım. Luis Alberto'yu sanırım herkes biliyor. yirmi altı mı yirmi yedi mi ne yaşında. İspanyol oyuncu. M O O oynuyor. Yani forvet arkası. Takımı Lazio. Immobile'li takımı var yani. Vedat Muriç de oraya transfer olmuş. Jololi. Loli dediğim gibi Nottingham Forest'lı yirmi sekiz yaşındaki futbolcu. Jololi. Zemura'yı da üçüncü olarak araştıracağım arkadaşlar. Sol, sol, sol. Loli. Alberto atıyor.
Salih.
Luis Melo. Atli. Atli, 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 Atli. Sol. Alberto. Gol. Maldonado. Şimdi sol. Alberto. Dedim alo alo. Her neyse arkadaşlar. Bunu da atarsak bitirelim. Atamadık. O yüzden devam <laughs> ediyoruz. Söz verdiğim gibi. Söz verdiğim bir kere dönemem vermem. Bunun neden girmiyor? Arkadaşlar uzaktan şutlar girmiyor. Girmiyor. Eskiden olsaydı giderdi. Şimdi Cenis eskileri savunma Emir. Güzel oldu ama gene girmedi. Girerse kariyerin dördüncü bölümü hemen bir saat içinde gelecek. Yani bu videodan sonra kariyerin dördüncüsünü seçeceğim. Bu gol girerse.
Niye girmedi? Her neyse, bölümümüzü de burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu da çalarsak sevinirim. Gördüğünüz gibi acayip bir gol oldu. Her neyse. Sizleri seviyorum. Bye bye.